Alandayız, sahadayız. Bir spor programında daha sizlerle beraberiz. Bugün e, çok değerli bir arkadaşım, takım arkadaşım. E, çok iyi eğitim, Galatasaray Lisesi üstü, Teknik Üniversite üstü, Koç, N B A, üç yabancı dil, basketbolculuk ve şimdi de enteresan bir konuda e, bazı şeyler anlatıyor şirketlere. Genelde liderlik üstüne. Mehmet Altıoklar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ben ilk seyrettiğim vakit e, hayat fena halde basketbola benzer diye bir şey anlatmıştın. Galiba Arçelik grubunaydı yanılmıyorsam. Ya dedim ki şahane bir şey. Ondan sonra YouTube'larda e, takip ettim. Nasıl başladı bu serüven? Biraz anlatır mısın bize?
N B A'den sonra yöneticilikler yaptım. Ondan sonra kendi şirketimizi kurup prodüksiyon yapıp birçok filmler, diziler yaptık. Sonrasında da bir koçluk eğitimleri aldım. Bu koçluk ama lider koçluğu. Basketbol konuşurken basketbol koçluğuyla çok karışabiliyor, onun için altını çizmek istedim. Ondan sonra da eğitimler vermeye başladım. Bu beni hani e, koçluk, e, eğitim e, ve bir çeşit keynote speaker dedikleri e, yere kadar götürdü. Fırsat buldukça da bunları yapıyorum.
Bu arada film prodüksiyon demişken e, sevgili abini de e, analım. Mustafa Altıoklar, Türkiye'nin çok değerli bir e, yönetmeni. Ağır romanı yönetmişti. E, maalesef gelemiyor ülkemize. E, onu da buradan sevgiyle analım. Peki seni, sana bu, bunu anlatmaya iten sebep neydi? Ne eksiklik veya şey gördün ki bu alanda bir şeyler yapmaya çalışıyorsun?
Ee, Türkiye'de liderlik kavramı çok karıştırılıyor. Bir tanesi bu. Liderlerin çok ciddi desteklere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü liderlik kavramının sadece tek boyutu çok güçlü hale getiriliyor. Bir şey çok güçlü hale getirildiği zaman orada tuzağa düşmek çok kolaydır. Jung'un tabiriyle gölgeye düşmek çok kolaydır ve çok fazla bunu görüyorum. Bir tarafında bu. Basketbolla ve iş dünyasıyla ilgili şöyle çok enteresan aydınlanmalar oldu Remzi. Yani oynarken fark etmiyorsun bunu. Ee, ama sonra iş hayatına girdiğimde ve eğitimler vermeye başlayıp bunu tasarladığımda şunu fark ettim. Yahu hayat basketbolun bir replikası.
Evet.
Basketbol hani e, sporda bir, şey, bir güzel bir hareket olduktan sonra ağır çekim gösterilir ya. Basketbol iş yerindeki, iş dünyasındaki hareketlerin hızlandırılmış çekimi.
<laughs> Yani orada mesela altı ayda yapılan şeyler bazen bizde üç saniyede, beş saniyede, otuz saniyede yapılıyor. Yani bir strateji değişikliği kolay bir şey değildir hayatta, e, iş yerlerinde. Basketbolda bir molada stratejiyi değiştirirsin. Yani sen rakip oyuncu dört kısa bir uzun oynayacak diye düşünürken bir kısa dört uzuna döndüğünde sen aynı savunmayı yapamazsın, değiştireceksin. Bu bir strateji değişikliğidir ve o kadar hızlı olur ki e, iş dünyasının aslında bana sorarsanız en örnek alması gereken şey özellikle basketbol ve diğer sporlar.
Peki e, şeyde basketbolda biz çok çabuk karar vermek zorundaydık. Yönet, ben yöneticilik hayatımda da genelde bir sorun geldiği vakit ilk düşündüğümü yaparım.
Ee, önce şuradan başlayayım izin verirsen.
Rica ederim.
Şirketler e, bir yere geldiler ve tıkandılar. O yer hani böyle bir e, hatayı sıfıra indirmek, sıfıra yaklaştırmak için onay mekanizmaları, uzun toplantılar, raporlar vesaire vesaire falan filan. Fakat bir noktaya geldi ve artık bu tıkandı. Çünkü birisi hızlı hareket ettiği zaman bir adım değil yüz adım öne falan geçebiliyor. Çünkü o kadar hızlandı ki her şey iş dünyasında. Buna karşında hani agile organization, çeviklik vesaire gibi modeller geliştirilmeye başlandı. Ben de dedim ki ha, hoş geldiniz.
<laughs> Evet. <laughs>
Abi agile organizasyon dedikleri çok çok kaba tabiriyle bunun temel direği şu. Farklı fonksiyonları, farklı departmanlardan gelen insanlar, farklı fonksiyonları olan bir araya gelip ya şu konuda şöyle bir konu var, bunu nasıl halledelim, şu sorunu nasıl çözelim diye çok kısa, hatta ayaküstü toplantılar yapıp tekrar dağılıp oradan edindikleri bilgilerle işleri biraz farklılaştırmak. E ya o basketbolun içinde şunu çok gözümüzün önüne gelir. Kendimiz de yaşadık seyrederken de. Bir şey olur, beş oyuncu daha mola olmadan bir araya gelirler, bir şey konuşurlar. Ha o der ki ben boş kalıyorum, bana pası ver ya da ben adamımı kaçırdığımda sen yardıma gel vesaire. Artık neyse o konu. Onu orada çözersin. Bir sonraki, iki sonraki hücumda, defansta bunu uygularsın. Şimdi bunlar artık iş dünyasında uygulanmaya çalışılıyor.
Peki uyguladım ve kaybettim. Olmadı mı?
Hayat aksiyonu seviyor abi.
<laughs> Doğru, doğru. Peki şirket...
Hayat, çok çok pardon, evren aksiyona cevap veriyor.
Rica ederim.
Kaybettiysen bu büyük bir şans. Çünkü altı ay uğraşıp didinip raporlar şunlar bunlarla kaybettiysen üstelik bir de altı ay daha kaybettin.
Peki şeyde biz bir planlama yaparız. Dört yıllık plan yaparız. Özellikle genç oyuncuların yetiştirilmesinde. Dört yılın sonunda belki de yetiştiremiyorsun. Çok da kolay değil. E, bunu kısaya indirdiğim vakit bir sezonluk planlama var. Sezonun sonunda şampiyon olmak istiyorsun. Ama bir sürü insan var orada ve olamıyorsun ve bir dahaki sene tekrardan saldırıyorsun. İş hayatında nasıl oluyor bu?
İş hayatında bu süreçler benzer. Yani beş senelik planlar yapılır. Bir senelik tabii ki bütçeler, planlamalar vesaireler yapılır. Fakat bunun altına inmeye başladığında esas spor dünyasıyla iş dünyası fark ediyor. Bahsettiğinin yanı sıra bir senelik plan yapıyorsun, şampiyonluk planı. Ondan sonra dönüyorsun yazın e, antrenmanlarında kışın planını yapıyorsun. Nasıl bir oyun şeyi kuruyorsan ona göre kondisyonu hazırlıyorsun. Ondan sonra sezon başladığında her hafta plan yapıyorsun. Maçın başında bir plan yapıyorsun. Molada değiştiriyorsun, devrede değiştiriyorsun, maçın içinde değiştiriyorsun. Yani bu hız maalesef iş dünyasına henüz gelemedi. İşte bir seneye, altı aya, üç aya kadar indi. Ama anlık, dakikalık, saatlik değişiklikler henüz orada yok. Bilgi akışı da tabii aynı hızda değil. Basketbolun içinde basketi yediğin anda biliyorsun yediğini. Öbür tarafta rakip bir öne atak yaptı ve geçti, onu belki bir ay sonra fark edebiliyorsun. Çünkü şey, ama o zaman da e, işte e, gözlem mekanizmaları, <clears throat> hani intelligence derler ya, bilgi edinme mekanizmalarını çok hızlandırıp karar mekanizmalarını da çok hızlandırmaya yardımcı olmasını beklemek lazım.
Evet. Tamamıyla para kazanmak ve kar etmek birinci hedef mi? Yani diyelim ki tek hedefimiz var, şampiyonluk diyenler var. Bir de farklı farklı hedefler koyuyorlar. Biz oyuncu yetiştirelim. Biz hep ilk dört içerisinde olalım. Ve bu çizgimizi hep devam ettirelim. Arada bir tane şampiyon olursak ne ala gibi farklı farklı şey, metotlar var. İş hayatında nasıl oluyor?
Şimdi iş hayatında, işletmelerde aslında e, beş önemli e, çıkar grubunu gözetmek durumundasın. E, kar etmek bunlardan sadece bir tanesi. Çalışanı da memnun edeceksin. Çalışanı memnun etmediğin zaman sürekliliği sağlamana imkan yok.
Yani taraftarı memnun etmek gibi.
Oyuncu
Oyuncu, staff, ekibi memnun etmek gibi.
daha çok, evet.
Evet.
E, taraftar belki hani şampiyonluk beklediği için daha hissedar grubuna yakın duruyor bence. Çalışan dediğin gerçekten emek veren insanlar, oyuncular, koçlar vesaire. E, müşteriyi memnun edeceksin. Aslında taraftar belki de müşteri.
Doğru, evet.
Tedarikçiyi memnun edeceksin. Bir de e, sosyal sorumluluk, halka karşı, içinde bulunduğun topluluğa karşı bir sorumluluk, onu memnun edeceksin. Bunun dengesini sağladığında kalıcı ve başarılı oluyorsun. Bunlardan bir tanesi çok öne çıktığında, mesela karlılık, bir yerlerde bir hata yapıyorsun. Ya çalışanda, ya tedarikçinde, ya müşterinde vesaire. Şimdi e, çok enteresan bir şekilde, yani öğrendikçe, okudukça hala ben kurslara gidiyorum, kitaplar vesaireler falan. E, liderlik arketipleri de beş tane. Liderlik arketiplerinden beş tanesini dengeli kullanmadığın zaman herhangi bir kulübü yönetirken, herhangi bir takımı antrenör, koç, teknik direktör olarak yönetirken yine bir yerlerde iş patlıyor. Savaşçı bir tane arketip, vizyoner bir başkası, besleyici, öğretmen gibi arketipler var. Şimdi sen besleyiciyi, yani oyuncu yetiştirmeyi ve insanların o camia içerisindeki mutluluğunu çok önemsemeden sadece savaşçı ve kazanmaya gidersen bir yerden patlıyorsun.
Doğru.
Sadece savaşçı ve kazanmaya hiç gitmeyip sadece besleyici olursan da sonunda birileri sıkılıyor. Abi tamam oynuyoruz oynuyoruz da bir kere de bir şampiyon olalım, finale kalalım, Final Four'a girelim vesaire demeye başlıyor.
Peki bunun ölçme ve değerlendirmesini nasıl yapıyorsun? Yani gittin, anlattın, e, bayağı gittin hem de çok anlattın e, ama sonunda bir şey olması lazım. Sen bunu nasıl ölçüp değerlendiriyorsun?
Şimdi mesela bu liderlikle ilgili verdiğimiz eğitimlerde bunu ölçmenin yolu üç yüz yetmiş üç yüz altmış derece anketler. Yani e, mesela e, senin liderlik arketiplerin bir yüz içerisinde dağılımda. yüzde yirmi beş savaşçısın, yüzde on beş besleyicisin, yüzde on sekiz vizyonersin gibi gibi. Bu senin kendini gördüğün durum. Seni aynı zamanda senin amirinin de değerlendirmesini istiyoruz. Senin çalışanlarının da değerlendirmesini istiyoruz. Senin akran dediğimiz eş pozisyondakilerinin de. Burada çok enteresan sonuçlar çıkabiliyor. Sen kendini mesela yüzde yirmi sekiz besleyici diye düşünüyorsun. Halbuki çalışanlarından gelen şey yüzde on beş besleyici. Nasıl oldu bu diye sonra koçluklarda bunu irdelemeye başladığında bazen şu çıkabiliyor ortaya. O insanlara bilgi vermenin onları beslemek olduğunu düşünüyor. Bu uzmanın işi. Beslemek insanlara insanca dokunmak.
Derdini dinlemek, dinlemek, anlamak, buna bir cevap vermek. Şimdi bu olmadığı zaman herkes kendini yanlış değerlendirdiğinde ve onun doğrusunun ne olduğunu öğrendiğinde bir değişim başlıyor. Bir süre sonra tekrar aynı değerlendirmeyi üç yüz altmış derece yaptığında büyük genellikle bu farklı çıkan sonuçlar birbirine yaklaşmış oluyor. Yani kendi içindeki <clears throat> gerçekliği anlamış oluyorsun. Bunu dışarıya yansıttığında dışarıdan sana gelen yansıma da doğru oluyor ve orası birbirine yaklaşmış oluyor.
Hep basketboldan örnek veriyoruz. Tabii daha çabuk aksiyon aldığımız, salisede, saniyede bir karar vermiş olduğumuz şey olduğu için. Peki futbolla özdeşleştirdiğim vakit daha uzun soluklu, daha büyük bir sahada kırk beşer dakikadan oynanan ve maçın sonunda bir sıfır kazandığın vakitte başarılı olduğunu düşündüğün bir şey var. Gittiğin zaman ya Mehmet Bey hep basketbol, basketbol, ben de hasta Galatasaraylıyım, biraz da futboldan örnek ver. Geliyor mu bu tip şeyler?
Enteresan, mesela futboldan örnek ver gelmedi hiç bugüne kadar ama voleyboldan da örnek verir misiniz dedikleri oldu. Voleybol özellikle kadınların şu anda müthiş bir başarıyla hepimizi gururlandırdığı bir şey ya.
Müthiş. Aynen.
Ondan dolayı insanların örnek almak istedikleri bir model de oldu. Belki de ondan dolayı. Ee, basketbol hepimiz, sen ben hayranız. Yani damarlarımızda dolaşıyor.
Tabii ki. O başka bir şey, evet.
Fakat voleybolun da çok sevdiğim tarafları var. Voleybol dünya maçlarına da baktığımızda yahu maç bitiyor. Kimse kimseye böyle bir yan bakmıyor. İnsanlar birbirlerini alkışlıyorlar. Evet, tebrik zaten her maçta ediliyor ama bir zorla etmek var, bir gerçekten etmek var. Oradaki e, nezaket, sportmenlik bana diğerlerinden biraz daha fazla geliyor. Onu da şuna bağlıyorum Remzi. Fiziksel temas yok ya. Yani birisi senin bilerek bilmeyerek gözünün üstüne dirseği vurduysa sonra tebrik etmek <laughs> zor olur ya onu maçın sonunda.
Doğrudur.
<laughs> Ya da futbolda hele o kadar sert oynanıyor ki artık. Bayağı gladyatörler sahada ya, ben inanamıyorum yani o tekmeyi yedikten sonra bir soğutucu kalkıyor takır takır bir yön, şey gibi devam ediyor insanlar.
Ama mesela onlarda da şey var. Ben bunu e, voleybolla ilgili arkadaşlarımla konuştuğum vakit hani arada file var ve temas şeyi az. Öyle değil Remzi'cim diyor. Hmm. Biz diyor onları diyor dövdük bugün diyor. Allah Allah ya. Baba nasıl dövdün?
Topla döv.
Topla. Eyvallah.
Yani yani o yere vurmadım, e, suratına attım.
Ama işte
Bilinçli olarak değil ama e, o yakın filenin yakın olduğun anlarda birbirlerinle bir takım diyalogları da oluyormuş.
ben de duydum bunu.
Yani orada bir diyalog var. Ama voleybolun kendi disiplini içerisinde hakikaten senin söylediğin doğru. İşte şimdi o yeşil kart uygulamasını başlattılar.
Evet.
Fair play benden çıktı. İnsanlar bunu yapmaya çalışıyorlar. Disipline içerisinde birbirlerini selamlamaları, ellerini sıkmaları, ya bu çok içten olmayabilir belki ama genelde seyrettiğimiz vakit ya arada file var, temas yok ya, bu çok da gerçekçi değil gibi şeyler geliyor mu?
Ee, gelmedi.
Hı.
Yani o, ama onu zaten ben e, örneği verirken öyle olduğunu söylediğim için belki onun çok üstünde durmuyor insanlar. Bir de aslında e, bazen e, çeşitli kapsayıcılık eğitimleri de veriyorum ben şirketlerde. E, oradaki çok önemli bir örnek var verdiğim. O örnek de şu, e, voleybol kadın milli takımı, basketbol erkek milli takımı. E, basketbol erkek milli takımı çok büyük beklentilerle geçen sene e, yola çıktığında, daha eleme turlarında elendiğinde, şampiyonaya finale bile gidemediğinde burada ne olduğu analiz etmeye çalıştığımda benim bakış açımla gördüğüm şey şuydu. Orada Türk oyuncular var, yabancı oyuncular var. Ve yabancı oyuncular, yani Türkleşen yabancı oyuncular. Kendi bakış açımı söylemiyorum. Tespit olarak bunu söylüyorum.
Evet.
İşte Larkin, e, Wilbekin, bunlar yabancı ve bunlar geldiklerinde bir takım Türk oyuncuların dakikalarını aldılar, yerlerini aldılar. Kadrolarından çıkarılıp onların yerine geldiler. Şimdi onun için bizim bunlarla bir e, rekabet edip bir şey yapmamız lazım anlayışı var. Öbür tarafta ya bir sayı aldığı zaman o kızların Melissa Vargas'a nasıl sarıldıklarını gördünüz mü? Gördünüz mutlaka.
Gördüm, evet.
Yani orada yabancı değil o. Melissa onlardan birisi. Ve işte takım öyle olunuyor. Öyle takım olduğu zaman bunlar şimdi geldi benden dakika alacak demeyip benim göz bebeğimsin sen otuz sayı atabilirsin maçta Shane Larkin. O yüzden seni ben destekleyebildiğim kadar desteklemeliyim dediğinde takım olunuyor.
Ama bunu yapan sadece antrenör değil tabii ki. Yani bunu hep beraber, yani federasyon başkanından, federasyondan bütün aşağı kadar, e, geçenlerde sevgili spor psikoloğu Arda'yla da bir söyleşi yapmıştık. E, orada da onu sordum.
Bir mecburiyet var mı spor psikoloğu bulundurulması için? Bir mecburiyet yok. Bir doktor mecburiyeti var, bir masör mecburiyeti var. Vallahi zaman akıp geçti. Ee, yavaş yavaş sonuna geliyoruz Mehmet.
Öyle mi diyorsun ya?
Vallahi öyle. Ee, <laughs> tabii ki bir, bir daha bir daha çağırırız seni.
Daha üç dört saat konuşurduk ya.
Ee, yine konuşuruz. Son olarak e, bu işi yapmaya hevesli üniversitede veyahut da yüksek lisanslı okuyan e, öğrenciler için zevkli bir iş mi? Ne tavsiye edersin onlara?
Valla lider koçluğu çok zevkli bir iş. Ee, kolay değil, biraz zaman gerekiyor. Hani yaşla tabii ki ilgisi var ama sadece yaşa bağlı bir şey de değil. Daha genç yaşta da bu yapılabilir. Çünkü sen kimseye akıl vermiyorsun. Sen karşı tarafın aklını kullanıyorsun. Aikido gibi bir şey. Aikido gibi bir şey. Yani karşı tarafın aklını sen ayna tutarak, sorular sorarak, bakış açılarını farklı yönlerde ona göstererek kullanıyorsun. Dolayısıyla evet, zaman zaman tecrübenin de gerektirdiği durumlar oluyor. Ee, çok keyifli ama kilometre yapmak şart. Ondan önce bir disiplinde bu ben mesela mühendisliğin çok faydasını gördüm koçlukta. Ne alakası var diyeceksin. O belki başka bir yirmi otuz dakikanın konusu.
Olabilir, olabilir.
<laughs> Çünkü yapı çok önemli diye düşünüyorum. Ee, bir başkası bambaşka pazarlamanın faydasını görebilir. Dolayısıyla temel eğitim olarak değil ama alınmış olan bir eğitimlerin, disiplinlerin üstüne bunu katıp e, o yolda gitmek bana çok doğru geliyor doğrusu.
Vallahi Mehmet ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Ee, alandayız, sahadayız. Bir programın daha sonuna geldik. Diğer programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.